Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine mini bir ön incelemeyle sizlerle birlikteyim. Bu mini ön incelemeler benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü önümüzdeki dönem pek haberimiz olmayan, çekildiğinden bile haberdar olmadığımız bazı filmleri bu mini ön incelemelerde yakalayıp kendimize hedef koyarak evet işte bu film tam bize göre ya da tam benim kalemimde bir film olmuş deyip bekleme listesine alabiliyoruz. O yüzden çok keyifli. Lafı fazla uzatmayayım. Filmimizin adı Life, yani hayat. Çok ciddi ve önemli bir kadrosu var. Dilerseniz Türkçe altyazılı fragmanı birlikte izleyelim. Üstüne yine her zaman olduğu gibi iki çift laf edeceğim.
No man can fully grasp how far and how fast we have come. There is no strife, no prejudice, no national conflict in outer space as yet. Its hazards are hostile to us all. Its conquest deserves the best of all mankind. And its opportunity for peaceful cooperation may never come again.
I see it.
The mission's primary goal has been achieved. We're looking at a large single cell, biological. I'd hate to jump the gun, but I think it's time. We're looking at the first proof of life beyond Earth.
You finally a daddy. It's gonna be a big custody battle over this one. That's beautiful.
You!
No, you're not going in there.
Get your goddamn hand off me now!
What are we gonna do? There's a man there
Protocol is out the window and your quarantine. As we set sail, we ask God's blessing on the most hazardous and dangerous and greatest adventure on which man has ever embarked. This nation will continue to be a pioneer in the new frontier of space.
Vay vay vay. Bakalım nasıl bir film bizi bekliyor. Ben çok fazlasıyla böyle bir Prometheus kokusu aldım. Prometheus tadı aldım. Biraz böyle Alienvari ve filmin de tür olarak sci-fi thriller olarak geçtiğini, işte Bilim kurgu gerilim, bilim kurgu korku gibi bir klasmanda olduğunu söylemek lazım. Filmin kadrosu gerçekten enfes gözüküyor. Dar, kısıtlı bir kadro ama çok böyle özel seçilmiş bir kadro olduğunu düşünüyorum. Ryan Reynolds, zaten onun oyunculuğuna diyecek yok. Belli bir süredir ciddi bir çıkışta, Deadpool'la zirve yapmıştı. Rebecca Ferguson, Jake Gyllenhaal, zaten onun da oyunculuğuna söylenecek bir şey yok. Onu ekstra böyle bilim kurgu filmlerinde görmek bana keyif veriyor. Ve benim çok sevdiğim, burada yardım almam lazım, Hiroyuki Sanada. Daha önce oynadığı her filmi çok beğenmiştim. Aktör kalitesi anlamında. Oynadığı her diziden çok keyif almıştım. Özel bir performans oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Kadromuz bu şekilde. Peki bu filmin hikayesi ne diye soracak olursanız, hikayenin tam olarak açıklanmadığını yine notlarımız arasına alalım. Hikayemiz Uluslararası Uzay İstasyonu'nda geçiyor ve dünya dışı bir canlı bulma üzerine kurgulanmış. Yalnız şöyle bir şey var. Film Uluslararası Uzay İstasyonu'nda başlıyor ama ilk gelen sinopsislerde, yani duyumlarda ve filmin konusuyla ilgili bilgilerde Mars'ta bu hayatın bulunduğuna dair bilgiler var. Tam orası net değil. Mars'la ilgili bir görüntü görmüyoruz ama Mars yörüngesinde yaşanıyor olabilir bu olaylar. En azından böyle bir teoride bulunabiliriz. Çünkü fragmanın içinde sizin de fark ettiğiniz üzere böyle kriyojenik tüplerde uyuyarak giden mürettebatı görüyoruz kısa bir anda. Bunun dışında evet, gerçekten çok böyle Prometheus kokusu tadı içeriyor. Olsun, her şeye okeyiz. Filmi seyretmeden karar vermemek lazım. Ancak eğer Mars mevzu doğruysa o konu Mars üzerinden mi kurgulanmalıydı yoksa daha farklı, daha özgün bir şey mi bulunmalıydı bilmiyorum. Çünkü Mars üzerine yapılan filmler artık biraz kabak tadı vermeye başladı. Mission to Mars, Red Planet, İşte Mars'ta bir film seyrettim, çok kötüydü. İsmini de şimdi hatırlamıyorum. Mahsur kalan bir grup astronotun hikayesini anlatıyordu. Onlar da böyle bir şeyle savaşıyorlardı. Marslı iyi filmdi. Kitabı da çok iyiydi ama yine Mars'ta geçiyordu. Hani bu mevzular Mars üzerinden kurgulanmalı mıydı? Ondan çok emin değilim. Ama film şirketinin tercihi bu yönde olmuş. Ona da söyleyecek bir şey yok. Fragmanın en etkileyici aslında anları John F. Kennedy'nin sesini duyduğumuz anlar. John F. Kennedy'nin 1960'lı yıllarda bir ulusa seslenişi içinden alınmış konuşmalar onlar arkadaşlar. John F. Kennedy uzay çalışmalarına ve uzayın fethiyle ilgili düşünceleri gerçekten çok değerliydi ve uzay çalışmalarına çok katkıda bulunmuştu. Ay projesi, Ay'a yolculuk projesi onun döneminde başlamıştı. Eğer o şanslı suikaste kurban gitmeseydi Uzay çalışmaları bugün çok daha farklı bir noktada olabilirdi. Ben bireysel olarak buna inanıyorum. Çok değerli bir kişilikti, bir devlet adamıydı. Özellikle uzay konusundaki hedefleri ve düşünceleriyle. Onun için bu fragmanın içine Amerika'ya uzay çalışmalarında çağ atlatacak o meşhur konuşmalarından birinden alınmış sözcükler eklenmesi bana çok keyif verdi. Güzel bir bağlantı kurulmuş. Bir de orada işte uzayda işte bütün devletler birdir, düşman yoktur, hepimiz biriz gibi bir mesaj vermiş. Uzay istasyonunda çalışanların da farklı ülkelerden olduğunu, işte Rus var, Japon var, Amerikalı var. Fark etmişsinizdir siz de. Bu güzel bir bağlantı olmuş. Filmle ilgili çok daha fazla bilgiye sahip değiliz ama fragman ve televizyon spotları ya da klipler yavaş yavaş dökülmeye başlayacaktır. Önümüzdeki yılın 2017'nin bahar aylarında bekleniyor filmin vizyona girmesi. Bekleyip hep birlikte göreceğiz. Bu mini ön incelemeyi burada şimdilik noktalayayım. Taze bilgiler geldikçe sizlere yine taze taze aktarmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.